Evet arkadaşlar, şimdi geçici kanama durdurma yöntemlerinden turnike konusundayız. Öncelikle arkadaşlar turnikenin nereye uygulandığını ve tanımından bahsetmek istiyorum. Turnike arkadaşlar sadece kol ve bacakta uygulanılır. Tanım olarak da şöyle geçiyor. Diyor ki tek kemikle damarı sıkıştırmak, boğmak anlamındadır arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane şekil çiziyoruz. Arkadaşlar vücudumuzdaki tek kemikler kolda omuz ile dirsek arasındadır. Bacakta da kalça ile diz kapağının arasındadır. Demek ki turnikenin tanımını şu kısma tekrar almak istiyorum. Diyor ki tek kemikle damarı, şuraya da bir tane damar eklediğimizi düşünelim. Damarı sıkıştırmak, boğmak anlamındadır diyor. Turnike arkadaşlar uygulama bölgesi neresidir diye gelir sınavda. Demek ki kolda, omuzla dirsek arasında, bacakta da kalça ile diz kapağının arasında olmalıdır arkadaşlar. Şimdi bir tane konu mankenini davet etmek istiyorum. Sizler de tanıyorsunuz Barış Bey. Sizi şöyle alalım. Evet. Şimdi diyelim ki kolumuzda arkadaşlar bir kanama mevcut. Kazazedenin omuzla dirsek arasındaki şu bölgeye uygulayacağız. Turnike malzemesi olarak arkadaşlar elastik bir, şöyle söyleyeyim, elastik bir şey kullanamazsınız. Hani elastik bandajınız vardır. Bunları arkadaşlar kullanamıyorsunuz. Ne olabilir? İşte eşarp olur, fular olur. Bu şekilde atkı olur arkadaşlar. 4-6 santim bir genişlik söz konusu olmalı. Ne yapıyoruz? Bir saniye hocam. Omuzla dirsek arasına arkadaşlar şöyle geniş bir düğüm atıyoruz. Elimiz içerisinden geçiyor olması gerekiyor. İçerisinden arkadaşlar ben şu an tabii elimde benim kalem var. Artık sizin elinizde ne varsa arkadaşlar iç kısmında şöyle koyuyorsunuz ve çevirmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın tanımda ne diyordu? Tek kemikle damarı sıkıştırmak, boğmak anlamındaydı. Ve çeviriyoruz arkadaşlar. Ben çok fazla da sıkmak istemiyorum. Hocamızın koluna zarar vermemek için. Şu arkadaşlar uç kısımları da ne yapıyoruz?
Üzerine bağlıyoruz. Dersimizin başında şundan bahsetmiştik. Kazazedelerin durum öncelikleriyle alakalı. İşte ilk sırada hani solunum, kalp durması vardı. İkinci sırada da kanamalar vardı. Bu şekilde arkadaşlar sıralanıyor ya. Mesela diyelim ki kazazedelerin sayıları çok fazla. Şimdi kolunda kanaması olan kazazedeye bu işlemi uyguladıktan sonra, yani turnike işlemini uyguladıktan sonra ne yapabilirsiniz? Diğer kazazedelerle ilgilenebilirsiniz. Ama şimdi buradaki arkadaşlar esas amaç ne? Koldaki kanamayı kesmek. Doğru mudur arkadaşlar? Şimdi geçici kanamayı, geçici şekilde durdurmamız gerekiyor kanamayı. Tamamen hani bu şey değil arkadaşlar, musluk değil ki bu, kapatayım ben, tamam kanamayla işim bitsin. Bu şekilde arkadaşlar uzun süre tutarsak kan akışını kesmiş oluyoruz ya. Bu sefer kolun ampute edilmesi gerekebilir. Amputeden kastımız işte kesilebilir. Bizim buradaki amacımız koldan olsun değil, değil mi kişi? Sadece kanamayı geçici olarak ne yapmakta? Durdurmakta. Bu şekilde arkadaşlar uzun süre tutma şansımız yok. 20 dakika arkadaşlar geçtikten sonra gevşetiyoruz. Kan akışı gene parmak ucuna kadar ilerlesin istiyoruz. Bakın 20 dakikada bir gene sınavda gelen bir sorudur. 5-10 saniye arkadaşlar ne uyguluyoruz? Gevşetme uyguluyoruz. 20 dakika geçti. 5-10 saniyelik süremiz de geçti. Tekrar arkadaşlar sıkıştırıyoruz. Tek kemikle damarı sıkıştırıyoruz ki kanama geçici olarak ne olsun? Dursun. Toplamda arkadaşlar bu işleme 2 saat süreyle devam edebiliriz dedik. Teşekkür ederim hocam.